Merhaba dostlar. Bugün markete gidiyoruz. Çarşıda işimiz var. Şeyimiz bitti. Karantinamız bitti artık. Özgürleştik. Özgürlüğün tadını çıkaracağız. Bugün biraz oturacağız sahilde falan. Çok güzel, harika bir duygu özgürlük. <laughs> Dışarı çıkmak çok güzel bir duygu. Şükürler olsun. Bu şekilde gidiyoruz. Çok güzel, bakar mısınız? Denizimize falan. Ama yine araba sesleri, araba gürültüleri arkadaşlar. Ona yapacak bir şeyimiz yok. Maalesef. Çok güzel esiyor burada. Deniz bile esiyor arkadaşlar. Bakar mısınız gemilere? Çok güzeller. Harikalar. Mutluluktan uçuyorum bugün. Çok güzel. Güzel güzel alışverişimizi yapacağız. Eksiklerimizi alacağız. Bayağı eksiğimiz birikti kendimize göre. Alışveriş arabamızı da aldık arkadaşlar böyle. Gidiyoruz. Yükümüz ağır olacak bugün biraz. Biz şimdi yaklaştık markete, sonra görüşürüz arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Artık işimizi gördük. Kuaföre gittik. Oradan markete gittik. Şimdi sahilde oturuyoruz. Hava mis gibi, çok güzel karantina sonrası. Özlemişiz dışarıyı. Şimdi oturuyoruz sahilde. Deniz de çok güzel arkadaşlar. Göstereyim size. Bakın harika. Kayıklar sıra sıra. İleride balık havuzları. Muhteşem. Burada ıhlamur ağacımız var bizim. Çok güzel ıhlamuru vardı arkadaşlar da toplamış vatandaş. Harika ıhlamurları vardı üstünde. Böyle burada stres atıyoruz şimdi. Birazdan evimize gideceğiz. Şöyle denizi seyredip su sesini, ılık ılık güzel esen serin serin rüzgarı hissedip şöyle dışarıya çıkmanın tadına varacağız. Allah herkesin yardımcısı olsun. Karantina çok zor gerçekten. Kurtulduk çünkü çok şükür. Ay mis gibi muhteşem, harika. Havanın güzelliği. Şu denizi bir daha göstereyim size. Ondan sonra kapatacağım. Sonra görüşürüz. Arkadaşlar kayığın bir tanesi bayağı bir gidiyor ileriye doğru. Çok güzel masmavi deniz, çarşaf gibi muhteşem.
Sonra tekrar görüşürüz şimdilik. Allah'a ısmarladık. Merhaba arkadaşlar. Biz geldik eve. Biraz dinlendik. Rahatladık. Kısırlık bulgurumuz, küp şekerimiz, işte salçamız. Limon suyu aldım. Limon suyu çok kullanmasak da evde olmasını istiyorum. Bazen öyle bir zaman geliyor ki kullanıyoruz. İşte konserve kapakları aldım. Konservelere yeni kapak kullanmamız gerekiyor. İşte çikolata sosu, mısır unu, galeta unu aldık arkadaşlar. Tarçınımız yoktu. Evin olmazsa olmazı tarçın aldık. İşte pirinç aldık, baldo pirinç. Bulaşık makinesi parlatıcısı aldık. Tam dört tane kahve aldık arkadaşlar. Kahve bize yetmiyor. Tekrar karanfil. İki paket karanfil aldım. O da çok çabuk bitiyor. Çok susadım arkadaşlar. Markette su almış. Olmazsa olmaz. Süzme peynir kullanıyoruz. Kaldık. Şimdi bunu ızgara yapacağım arkadaşlar fırında. Doğalmış bu. Oldu. Islak mendil aldık arkadaşlar. Birini salonda kalıyor. Biri de lavaboya bırakıyoruz. Orada kullanıyoruz. Bu da çayımız. Kiloluk alıyorum. Bir ay gidiyor bana. Zeytinyağımız. Peynir. Büyüğünü aldık arkadaşlar. Ekonomikmiş. Bayağı indirimli oldu bu da. Yumuşatıcı. O kadar güzel kokuyor ki arkadaşlar. Anlatamam. Lilyum çiçeği kokusu. Mis gibi çok güzel. Fizi ev kokusu. Temizlikten sonra sıkmak için çok güzel bir kokusu var. Kalıcı. Havada da asılı kalıyormuş partikülleri. Gül bahçesi diye. Çok güzel temizlikten sonra sıkmak için ben kokuyu çok seviyorum lavaboda falan. Bir de böyle bir kase aldım arkadaşlar, porselen. Salata falan yapmak için, işte bir şeyler çırpmak için falan. Çok güzel. Plastiği hayatımdan yavaş yavaş çıkarıyorum çünkü bayağı bir eledim. Böyle porselen, cam, işte çelik, o tür şeyler kullanıyorum. Üzüm pekmezi ve tahini. Çok güzel oluyor ikisi de. Tahin zaten çok faydalı ve besleyici. Keza üzüm de öyle. İşte. Merhaba arkadaşlar. Şimdi tavuğumuzu ayarlayacağız. Bir buçuk yemek kaşığı yoğurt koyuyoruz. Çırpalım arkadaşlar. Hatta azıcık da üç diş sarımsak arkadaşlar. Şöyle birazcık indireyim aşağıya. Heh, siz görün. üç diş sarımsak sosumuza ekliyoruz. Sarımsak tavuk ızgaralarının, tavuk yemeklerinin olmazsa olmazı arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Salçalarımızı koyalım. Benim küçük bir tavuğum var arkadaşlar. O yüzden bir tatlı kaşığı biraz doluca biber salçası, bir tatlı kaşığı dolu dolu domates salçası ekledim arkadaşlar.
Renk vermesi ve şifasını alması için de şöyle çay kaşığının ucuyla e, zerdeçal ekledim. Bir çay kaşığı dolu dolu kekik ekledim arkadaşlar. Bir çay kaşığı dolu dolu da karabiber. Daha da sıvı yağ. Bir çay kaşığı da arkadaşlar köri ekliyoruz. Birkaç damla, böyle üç dört damla, çok değil, limon. Bu şekilde arkadaşlar ekliyoruz. Tuzumuz bir çay kaşığı. Bir de ucuyla, yarımdan daha az ucuyla bitiyoruz arkadaşlar. Hatta burada kaşıktan yardım alacağım. Böyle tavuklarımızı da güzel güzel kestik arkadaşlar. Ben bütün tavuk aldım. Kanat alırsanız çok daha güzel oluyor. Bu şekilde but alırsanız böyle aralarından kesikler atıyorsunuz. Böyle bu şekilde. Kanatlara da çizikler atıyorsunuz. Oh mis. Güzelce. Bekletirsek çok daha güzel oluyor arkadaşlar. Sosunu çok güzel emiyor. Şimdi biz bunu fırına süreceğiz. Ama ben şey yaptım arkadaşlar böyle. Şimdi size göstereyim. dört beş tane patatesim vardı. Böyle elma dilimi küçüklerinden seçtim. Hazırladım. Bunları da koyacağım şimdi, katacağım. Izgaraya dizeceğim. Patatesimizi de tuz koyuyoruz. Sadece bir çay kaşığı, dört beş tane. Ya bu sizin göz kararınız zaten, ev hanımları bilir. Bize e, kararınca tuz katıp böyle karıştırıyoruz. Baharata gerek yok onlara. Biberimiz de var az bir şey. Ona da tuz katıp karıştırdık. Bu şekilde şimdi ızgaramıza dizeceğiz arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar hallettik. Şimdi fırınımıza süreceğiz. Salatanın tabii büyüklüğü, küçüklüğü, inceliğine siz karar verirsiniz arkadaşlar. Ben biraz büyük, böyle iri iri seviyorum salatayı. Yerken böyle dişe gelsin diye. Bu şekilde yapıyorum. Siz daha farklı, daha ince yapabilirsiniz tabii. Bu size kalmış şekilde. Şimdi yemeğimiz pişince arkadaşlar. Izgaramız pişti. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok güzel. Şimdi bir, iki, üç yemek kaşığı yağımızı ilave ediyoruz arkadaşlar. Bir çay kaşığından biraz eksik tuzumuzu. Tuz da size kalmış bir şey. Salataya koyacağınız bütün malzemeler aslında sos anlamında size kalmış bir şey. iki yemek kaşığı nar ekşisi. Bir yemek kaşığı da limon arkadaşlar. Biz şifa açısından yiyoruz bunu. Bu şekilde.
Şimdi kızımı alayım. Kızım soğanlı sevmiyor çünkü. Onu ayıracağım. Ondan sonra bizim soğanı ekleyeceğim. Bu şekilde. Şimdi soğanımızı ekleyelim. Şimdi yemeğimizi yiyeceğiz arkadaşlar. Sonra görüşmek üzere. İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi çok güzel. Şimdi arkadaşa geldim ama akşam karanlığı olduğu için arkadaşlar. Torunun arabası da burada kalmış. Namaz kılıyormuş arkadaş. Ona sürpriz yaptım. Şeyden çıktığımızı bilmiyor. Karantinadan çıktığımızdan haberi yok arkadaşın. Her yeri çiçek gördüğünüz gibi. Aslında bu örtünün altındaki ne?
Fındık.
Fındık mı?
Ha.
E bayağı güzel fındığınız çıkmış ilk defa.
Çok fındık var, çok.
Yalan konuşma. Odun mu?
Gerçekten fındık fındık.
Ciddi misin? Ha, iyi lan. Maşallah.
Çok fındık var.
Yusuf'un şansına mı çıktı? Yok be, fındık değildir aslan o.
Çok
Siz geçen patoza verdiniz ya.
fındık.
Gavsuk.
Fındık var ya.
He?
Tabii fındık çekti ya.
He?
Ha.
E ta, bu gavsuklu hali olsa bu şekilde geniş durabilir.
Şimdi tekrar yine fındık var orada.
He?
Tekrar fındık o fındık. Çekecek fındık o.
Allah kurban oldu. Mor sümbüllü bağların mı var? Nereden çıktı o kadar fındık? Ya Rabbel Alemin kardeşim yok. İnanmıyorum. Arkadaşıma Kur'an-ı Kerim getirdim. Bir arkadaş getirecekti, söz vermişti.
Ha.
Onu da getirdim şimdi Gülaycığıma. Türkçe mealli açıklamalı.
Ha.
Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi ona sürpriz olacak. Onu unuttu çoktan. Namaz kılıyormuş. Aslan abim açtı kapıyı. Şimdi ona sohbet edecek Gülay gelene kadar.
Tamam.
Güzel oyan vardı.
İcik şey yapıyor da oturdu orada sohbet ediyor. Beni yalnız bırakmadı sen namaz kılarken.
Tamam.
Bak ben sana ne getirdim. Safinaz Hanım gönderdi.
Aa, ay çok teşekkür ederim.
Tekrar merhaba arkadaşlar. Şimdi videomu kapatacağım. Bugünlük bizden bu kadar. Oturduk, çay içiyoruz. Şimdi dinleneceğiz, istirahat edeceğiz inşallah. Kendinize iyi bakın. Bir daha görüşene kadar. Allah'a emanet olun. Abone değilseniz abone olup bana destek olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Bildirim zilini de aktif ederseniz yeni videolardan haberdar olursunuz. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Allah rahatlık versin.